Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sipariş olarak yapmış olduğum modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimizi hem yazmada duruşunu göreceksiniz hanımlar, hem de anlatımını, köşelerde nasıl yapmanız gerektiğini birçok bilgileri bu videoda bulabileceksiniz. Bugün ben bu modelimi desenli yazmaya çalıştım. İster düz yazmaya, ister desenli yazmaya, her yazmaya da çok güzel uyumlu bir model diyebilirim. Böyle sular seller gibi bir model hanımlar. Ve en çok sevmiş olduğum modeller arasında da bir tanesi. Örmesi hiç sıkıcı değil. Çok kolay bir şekilde örebilirsiniz. Yani yeni oya öğrenmeye başlayanlar bile gerçekten bu modeli çok rahat yapabilirler. Yazmam desenli bir yazma olduğu için hanımlar, ben ana rengi, zemin rengi olan renginde pul kullandım. Şöyle zemin rengini görüyorsunuz. Pulumuzun rengi zaten bir efsane hanımlar. Böyle bakır tonumu desem buna ne desem bilemedim ama bakır gibi yani, şöyle bakın, bakır tonunda bir pulumuz. Şu an tam rengi de gözüküyor yani, tam gözüktüğü renkte bir pul. Çok beğendim. Bu pul bir de şeye uyuyor hanımlar. Cenk markanın sütlü kahve tonuna çok güzel bir uyuma sahip diyebilirim. Yani birçok renge bu pulu kullanabilirsiniz. Desenli bir yazmayı yaptığım için hanımlar, ben içindeki petrol mavisi rengi vardı içinde, onu kullandım. Şöyle bakın, yazmamın içinde de görüyorsunuz zaten petrol mavisi rengini. Onu kullandım. Pullarımız ütüde kesinlikle hiçbir sıkıntı olmuyor. Pullarımızda öncelikle şunu söylemek istiyorum. 8 milim hanımlar. 6 milimle bu çok zayıf düşer. 8 milim pulla daha dolu dolu ve güzel duruyor. Kaç gram pul gider diye soracak olanlar da olursa hanımlar, şöyle 50 gram bir pul aldığınızda bu modelden 3 tane oya rahat çıkar yani, bunun da bilgisini vermiş olayım. Tığlamasına gelecek olursam hanımlar, ben tığlamasını 3 zincirle yaptım. Biraz seyrek batmanız gerekiyor. Eliniz sıkı ise çok, 2 zincirle sık batılmış tığlama yapıp 2 tane tığ battı atlayabilirsiniz. Ben biraz seyrek yaptım ve tek tığ battı atlıyorum modelimi yaparken. Şimdi hemen modelimi de göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Gerçekten şahane bir model. Şu an hafiften bir ütü vurdum sizlere göstermek adına. Bittiğinde çift taraflı hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurduğunuzda şahane bir model oluyor. Modelimizi bitirmek üzere olduğum için çok rahatlık bir şekilde her tarafını görmüş oluyorsunuz hanımlar. Köşe kısmına geldiğinizde de köşelere çok önem vermeniz gerekiyor. Her modelde olduğu gibi. Köşeye geldiğimde şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bakın dur. Şöyle düzgün bir şekilde tutalım. Bakın. Köşeye geldiğinizde modelinizi şuradan hani bir tığ battı atlıyoruz. İki tane yerinde tığ battı atlamamışım. Gördüğünüz gibi tığ battı atlamadığınızda model gerçekten şahane bir güzelliğe sahip oluyor. Bütün köşelerim de aynı muntazamlıktadır. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bakın. Bütün köşelerimiz de aynı muntazamlıkta. Burası tersi, şöyle yüzü. Şimdi hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimi bitirmeme çok az kaldı. Bunun başlangıç noktası biraz kafa karıştırıcı olduğu için bakın şöyle çok az bir yerim kaldı, bitirmek üzereyim. Modeli sizlere baştan anlatacağım hanımlar. Çünkü anlatım bunun biraz karışık gelebilir ilk başlayacak olanlar için. Modeli sizlere baştan anlatmak istiyorum. Şimdi pulumuzu ipimize dizmiyoruz pulumuzu hanımlar, kesinlikle. İpe dizerseniz düzgün durmaz. İpe dizmeden yapmanız gerekiyor bu pulu. Zor değil yani, inanın altı tığlanmış olsa bir gecede oturup eli hızlı olan bitirebilir. Bir tur döndürdüm, şöyle bir zincir çektim. Bakın iki tane mil üstü aldım. Başlayacak olduğum yerden hemen giriş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeği tamamladım. Tekrar iki tane mil üstü alıyorum. Bir tığ battı atladım, ikinciden giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeğimi tamamladım. Burası biraz ilk başı gerdiriyor gibi düşünmeyin. O şey yapıyor yani, kendini ayarlayacak şimdilik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir tane pulumuzdan alıyoruz. Şöyle pulumdan aldım. Bu pulların da tersi yüzü var hanımlar. O kendini belli ediyor. Anca elinize geldiğinde görürsünüz. Pulumu aldım, bu şekilde kapattım. İpimle tığımın arasından arkaya attım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 mil üstü atlıyorum. Aynı tığ battı içinden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi bir 2 mil üstü aldım. Bakın bu ikisini kafa kafaya aynı yere battım ya. Şimdi 2 mil üstü aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden batıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim burada. Zincirlerimizi sıkı ve güzel çekersek daha güzel durur. Benim bu ip, bazı ipler sert oluyor hanımlar. Bu ipim de biraz sertmiş. Pulumu aldım, bu şekilde bakın kapattım, sıkladım biraz, şöyle arkaya attım. İpimle tığımın arasından pulu arkaya attım, kapattım. Bu kapattığım bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 mil üstü aldım. Şimdi aynı yerden Bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2. İlmekleri çok fazla da uzatmayın hanımlar. Bu şekildeki uzunluk yeterli geliyor. Tekrar 2 mil üstü aldım. Bakın bir tığ battısı atlıyorum. Şimdi şöyle net görsün istiyorum. İkinci tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bunları şöyle kafa kafaya vermiş oldu bunlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan hemen pulumuzu alıyoruz. Kapattım. Şöyle ipimle tığımın arasından arkaya attım. 1, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2 mil üstü alıyorum. Şimdi bakın pulu aldıktan sonra aynı yere giriş yapacağım. Giriş yaptım buraya. Bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. İlmeği tamamladım. Tekrar 2 mil üstü alıyorum. Şimdi bir tığ battısı atlıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Şimdi hanımlar ben zeminimi 3 zincirle yaptım. Şöyle ters durdu. Zeminimi 3 zincirle tığlamasını yaptım. Bu şekilde ayarladım. Bakın bu ayarda biraz dolgun dolgun hoş duruyor. Ama sizin eliniz çok sıkı ise ya da çok sık battı, tığ battınız çok sık yaptıysanız arada 2 tane tığ battı atlarsınız. O zamandaki o mesafeyi kurtarır diye düşünüyorum. Bu kadar sık olmaz ama birazcık da seyrek kaçar. Ben ne kadar şey yapsam da çok sık tığ battı yapamıyorum. 2 zincirle tığlama yaptığımda benim elimde biraz seyrek düşüyor. Ben de biraz dolu dolu düşsün istediğim için 3 zincirle zemin hazırlayıp bu şekilde kuruyorum modelimi. Ve modelim de bu şekilde hanımlar. Ütülemesi gerçekten çok kolay. Duruşu da çok güzel, yani ben çok beğeniyorum bu modeli. Sizlerin de beğenerek yapacağını düşünüyorum. Bu modelimizi hanımlar bazen bakın pullar bir tarafa yamuk falan durabiliyor ya, bu ütüde düzeliyor. Her iki taraftan da çok baskın bir ütü yapmanız gerekiyor. Ondan sonra pullarımız gayet düzgün bir şekilde duruyor ve kalıp gibi de duran bir model. Kesinlikle ütü istemez. Yani bir kere düzgün bir ütü yaptığınızda tekrar tekrar ütü istemeyen bir model diyebilirim. Bakın yazmada duruşunda şöyle görüyorsunuz. Şu an bu tam ütülü değil hanımlar tabii ki. Çünkü bir taraftan ördüğünüz şeyi iple beraber ütülemek, baskın bir ütü vuramıyorsunuz. Pullarım kesinlikle hiçbir sıkıntı olmadı. Bunun da bilgisini zaten başta da verdim. Kesinlikle hiçbir sıkıntı yaratmıyor bu pullar hanımlar. Gönül rahatlığıyla örebilirsiniz. Ama bazen de yorumlarda görüyorum bazı arkadaşlarımız pullarının eridiğini söylüyorlar hanımlar. Bazen tabii ki sıkıntılı pullar çıkabiliyor ama ne yapmanız gerekiyor?
Modelinizi tamamen bitirmeden bir kısmını örüp hemen ütüleyip denemeniz gerekiyor. Hem emeğiniz ziyan olmamış olur. Pullarınız da düzgün durduğundan veya sağlam bir pul olduğundan emin olabilirsiniz. Bugünkü modelim de bu şekilde hanımlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz inşallah. Instagram hesabım Marifetli Kankiler. Facebook hesabım Marifetli Kankiler. Oralardan çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz.